Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir video hazırlayacağım birlikte. Bugün Eminönü'ndeyiz. Eminönü'nde sizi Kapalı Çarşı'ya götüreceğim arkadaşlar. Şimdi ben hep bu burada Eminönü'nde tariflerimi bu yazının önünden, burada da yeni cami var görüyorsunuz. Şimdi bu yazının önüne geçtiğimiz zaman cami sol kolumuzda kalacak arkadaşlar. Ben şimdi niye buradan tariflerimi hep buradan yapıyorum? Burada vapur iskelesi var, tramvay var. Her şey var arkadaşlar. Bir de yeni camiyi bilmeyen yoktur. Onun için bütün tariflerimi buradan yapacağım size arkadaşlar. Şimdi size arkadaşlar hep beraber Kapalı Çarşı'ya en kolay nasıl gidilir, hem de Kapalı Çarşı'nın içinin videosunu çekeceğim size. İçinde neler oluyor, neler satılıyor vesaire vesaire arkadaşlar. Şimdi fazla gevezelik etmeden, yolumuz biraz uzun. Hemen kameranın yönünü değiştirelim ve yola çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu dedik bunu camiyi, yeni camiyi sol kolumuza alıyoruz. Şimdi caminin oraya doğru gidiyoruz. Ondan sonra biraz hızlı gidelim çünkü Kapalıçarşı biraz yukarıda. Biraz da ses var buralarda herhalde, jeneratörler çalışıyor. Şimdi bu yeni caminin önünden gidiyoruz. Sağ tarafta da Mısır Çarşısı kalıyor arkadaşlar. Bunu da göstereyim size. Sağ kolunuzda Mısır Çarşısı kalacak. Solda yeni cami, bu aradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün de hava çok güzel. Şöyle bir devam edelim. Şimdi buradan devam ediyoruz. Hızlı hızlı. Burada tohumcular var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar sebze ve meyve tohumları satıyor. Evet. Yeni caminin tam önündeyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu camiye ben iki bin üçten beri bu piyasadayım. Sürekli tadilat olur. İlk kez tadilatsız görüyorum bu camiyi arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. İlk kez tadilat yok. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. <clears throat> Eminönü'nün olmazsa olmazları meydanın mısırcılar, süt mısır, kestane, simit, nostalji. Bunlar hep sürekli mevcut. Şimdi ilk sağdan şöyle bu aradan gireceğiz arkadaşlar. İlk sağdan giriyoruz. Yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar. Videoyu çekerken fazla kalabalık olmasın diye sabah saatlerinde çekiyorum. Diğer türlü çok kalabalık oluyor yani. Şimdi dümdüz devam ediyoruz arkadaşlar. Dümdüz devam yukarıya kadar. Burada da gene Mısır Çarşısı'nın bir kapısı var. Biz ama dümdüz devam edeceğiz arkadaşlar.
Orada iki aydır kahve yapmaya başladı.
Yaklaşık on dakika sürer buradan orası. Düz devam ediyoruz. Erken olduğu için pek kalabalık yok. Ama öğlen saatlerinde veya öğleden sonra aşırı derecede kalabalık oluyor bu sokaklar. Şimdi böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Burada hiç sapmıyoruz. Düz devam ediyoruz. Düz devam ediyoruz yukarıya. Hatta burada burası Sultanhamam Meydan. Şu heykel var burada, manifaturacı, kumaş satan bir dayı var. Şu dayıyı da göstereyim size. Şu kumaş satan dayının oraya geldiniz mi arkadaşlar? Görüyorsunuz. Buradan sağdan gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu, bu yap İş Bankası'nın aradan böyle bu araya giriyorsunuz. Sonra düz devam ediyoruz arkadaşlar yukarıya doğru. Buradan da yol sağa dönüyor. Sağdan devam edeceğiz. Sultanhamam Meydanı geçtikten sonra.
Mecbur sağa dönüyoruz. Sonra dümdüz devam ediyoruz. Burada bir sol var. Bu da burası değil. İlk sol değil. İkinci soldan yukarı çıkacağız. Evet, şuradan bu, bu aradan ikinci soldan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Burası da küçük bir meydan. dört beş yol ağzı var. Buradan soldan yukarı çıkıyoruz ve bu yol arkadaşlar, bu yolu hiç bırakmıyoruz. Dümdüz. Burayı takip ediyoruz. Burası bir geniş bir cadde. Burada her şey satılıyor. Tekstil, kıyafet, iş, giyim üstüne. Ne ararsanız var arkadaşlar. Düz devam ediyoruz. Bu yolu hiç bırakmıyoruz. Yolun sonuna kadar çıkacağız. Yaklaşık altı dakika oldu. Bu yolu devam edelim. Yolun sonuna kadar çıkacağız arkadaşlar. Yeni caminin oradan Kapalıçarşı on dakika sürüyor. Yeni caminin oraya vapur, Marmaray ve tramvay geldiği için tarifleri oradan yapıyorum. Evet arkadaşlar, az kaldı. Burası da yokuş. Biraz nefes nefese kaldım herhalde. Etrafı da görüyorsunuz satılanları. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bayağı yürüdük. Grand Bazaar, Kapalı Çarşı'ya geldik arkadaşlar. Bu girişinden gireceğiz. Mahmut Paşa kapısı. Şöyle bir girelim. İçeri girdik. Şimdi arkadaşlar, şu arabaları görüyor musunuz? Bunlarla para taşınıyor. Bunlar otomatik hep tekerlekleri. Şimdi Kapalı Çarşı'nın içine doğru giriyoruz. Mahmut Paşa kapısından girdik. Mahmut Paşa yokuşunu çıktık arkadaşlar. Şimdi çarşıya gezelim. Çarşıda zaten en çok satılan şey altın. Arkadaşlar tekstil de var ama en çok altın var. Şöyle Mahmut Paşa kapısından girdik. Şöyle bir içine girelim. Çarşıyı bir gösterelim size arkadaşlar. Burada paralar. Paralar arabalarla taşınıyor.
Evet arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş bak. Bu aralarda hep tekstil de satılıyor. Takı, her şey var burada arkadaşlar. Şu sağdan gidelim. Şöyle çarşıyı biraz göstereyim size. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kuru yemiş de satılıyor. Her şey satılıyor burada arkadaşlar. Piyasaya göre altın, döviz burada bir tık daha uygun oluyor. Bunu da söyleyeyim. Çarşının içindeki dükkanlarda değil de özellikle çarşının etrafındaki dövizcilerde, kuyumcularda bir tık daha uygun oluyor arkadaşlar. Şimdi çarşının içindeyiz. Halılar da satılıyor, görüyorsunuz. Devam ediyoruz. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Burası çok büyük arkadaşlar. Yani burayı gez gez bitmez. Hatta şu aradan girelim. Aradan düz gitmeyelim. Şöyle mimarisini de görmüş olursunuz. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın tabii ki. Şöyle yukarı doğru devam edelim. Arkadaşlar şu anda Kapalı Çarşı'nın ana caddesindeyiz. Burada genelde hep kuyumcular oluyor. Gümüşçüler, takı. Burada her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bütün ara caddeler burada birleşiyor. Burası ana cadde. Yukarıya doğru Beyazıt'a çıkıyor. Aşağıya doğru Eminönü'ne iniyor. Bunun bayağı kapısı var arkadaşlar. Biz Mahmut Paşa'dan içeri girdik. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese bol altınlı günler diliyorum.